Bir dakika dur.
Evet arkadaşlar, Hakan Game'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle agarZ oynuyoruz. Agarz'da yanımda Burak var. Merhaba Burak.
Merhaba Hakan. Hemen ben de girişimi yapayım bir dakika.
Tamam, bekle.
Merhaba arkadaşlar. Burak ben. Bugün sizlerle agarZ oynuyoruz. Böyle serilerin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yanımda Hakan var. Nasılsın Hakan?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Şimdi nerede buluşuyor?
İşte Agarz'da takılıyoruz.
Şimdi nerede buluşuyor? Onu söyle.
Bence buluşmayalım. Biz fail yaşarız buluşunca.
Öldüm zaten. Ya şu mal mal sitelere götürüyor ya bazen.
Ben de öldüm ilk. Ay. Ha biliyorum.
Ben
Benim adım TR Yıldız.
ya ananı avradını edeyim ila. Al ye beni, ye beni.
Senin adın Hakan Game değil mi, yine aynısı gibi?
He. Benim Hakan Game.
Tamam.
Bence bak buluşak.
Arkadaşlar ikimizin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
<clears throat>
Bu Agarz'dan seriye devam etmenizi istiyorsanız bir like patlaması yaparsınız artık. Hop, adam parçalanmış salak. Dur dur dur, hepsini yiyeceğim.
Ağzına tüküreyim. Adamı yedim.
La bence buluşak bak ya.
Şu an çiğim. Nerede buluşacağız? Hadi söyle.
Ortanın en sonuna gelebilir mi?
Ortanın en soluna.
Çok güzel bir şey oldu. Gelemem değil mi?
Gelemem. Aha tüküreyim. Makro. Sende birinci kim biliyor musun?
Şu an ben de agarz.com. Sen de?
He bende de. Ahmet var. Aha Agarz ikinci oldu za.
Aynen. Üçüncü yok. Oğlum sürekli değişiyor lan. <laughs>
Sekizinci oldu lan. <laughs> Adama nazarımız değdi.
Bravo, hadi lan sol en alt köşeye gelebilir misiniz?
Ay.
Ya gel artık.
Dur geliyorum oraya.
Bir gel, bir zahmet gel ya. Bu arada arkadaşlar aynen, bu arada arkadaşlar ben Burak'ın linkini alt kısımda bırakabilirim.
Bunun haritası küçükmüş oğlum.
O da çok güzel videolar yapıyor. İzlemenizi tavsiye ederim.
Aynı şekilde ben de Hakan'ınkini veririm. O da güzel video yapıyor. Ah.
Hadi ben geldim.
Minecraft arkadaşlar Hakan sorunla yaşıyor Minecraft'ta. Arkadaşlar Java bir hata veriyor. Açılmıyor.
Aynen. Onu söyleyebilir misiniz?
Neden olabilir acaba?
Java Interstellar 1.7 hatası mı ne veriyor? Kanka şu an Ertuğrul beni kovalıyor. Hadi.
Vallahi ben de Ninjalı
Gelmedin mi sen? Burak.
köşedeyim.
Burak.
Solan et köşedeyim. En alt köşede.
Tamam, ben de geldim.
Dur.
Ah gel vallahi geldim bak.
Neredesin hani? Tamam neredesin?
Şu an Messi falan var. Jumbo yazıyor. Oğlum neredesin?
He.
Adın nerede? İşte adın ne?
TR Yıldız.
Oğlum sol en alt köşede değil mi?
Lan sol mu?
Sen nereye gittin?
Sağa gittim lan.
Salak.
<laughs> Aha alan Yusuf beni yiyor. Lan ortak.
Arkadaşlar Burak'ın bir duyma sıkıntısı var galiba. Bana sol alt deyince sağ alta gidiyor.
<laughs> Lan.
Bir dahakine sağ alt derim ben.
<laughs> Sen daha ölmedin mi?
Ölmem tabii mal. Senin gibi değilim ben.
Yani senin bir Agario videon vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Var. Vardı vardı. Amanım 7 saatte yükledim ya. Çok koyuyor adamı.
Bir de videoları nasıl hızlı yükleriz arkadaşlar?
Gel. Her şey de vallahi soru yok bize. <laughs> Burak gel.
Yok ben biliyorum. Handbrake diye bir program var. Ben geldim. Ümit var bak orada. Gördün mü Ümit'i?
Ben şu an sol en alttayım bak. Tam uçtayım tam. Kırmızı çizgi.
Tamam ben de oradayım.
Hani?
Geliyorum ha, yetişiyorum ben de sana.
Şu an bir adam beni yiyecek. <laughs> Burak. Burak gidiyorum bak.
Ne?
Ölüyor. Ölüyor. <laughs> ATR Yıldız. <laughs> Geldin. Burak.
<laughs> Son ne?
Sonunda buluştuk. Ona skin lan öyle.
<laughs> Ben yaparım.
Ne yazdın lan ona? Şu benim karizmaya bak.
Bilmiyorum ki.
Gel gel şu adam ölmüş lan, birbirimizi yemek.
Lan aha adam küçücük, adam küçücük. Oh yeah, come on.
Salak! <laughs> Uy!
<laughs> Yedin lan.
<laughs> Burak çabuk gel.
<laughs> Beni yedi lan. <laughs>
Kocaman oldum Burak. Burak ben sana yem.
Dur dur seni besleyeyim.
Burak benim yanıma gel, seni beslerim. Kocaman oldum.
Neredesin oğlum sen?
Oğlum bak sağ en alt köşeye gelebilir mi? Ya da sol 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 en alt köşeye gel.
Solun hemen oradaydım Allah'tan. Çin çin aşağı gidiyor. Lan git lan. Aa, lan oğlum.
Ya
Lan size fake atarım adam olun bak.
hadi hadi çabuk ya.
Tam sana.
Hadi ben sol en alttayım. Oğlum kocaman oldum lan. Burak.
Ya ben de oradayım.
Hani? Oğlum bak şu an 5 bir dakika bekle geliyorum ben. Şu an yeşil şeylerden çok korkuyorum ya. Oğlum bir de besliyorlar ya onlar. Besleyip parçalatıyorlar. Oğlum gene şu.
He o niye oluyor söyle. Besliyorlar seni.
Yeşil şeyi besliyorlar.
Aa,
Şerefsiz aynısını yaptı, aynısını.
işte
Daha demin aynısını yaptı da mal tutturamadı.
<laughs>
Baba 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 aynısını yapıyor gene.
görüyorum görüyorum. Yok lan o sen değilmişsin.
Lan Çinli bir gobel var burada. La Burak çabuk gel.
Aa onu biliyorum. Geldim. Son alt köşede misin?
La
Solda.
sol en alttayım da şu an gelemiyorum. Adam besleyip besleyip atıyor ya. Küçücük oldu kocaman de.
Lan çık git lan. Lan çık git.
Lan hadi Burak.
118 beni yedi anasını satayım lan.
Öldün mü?
Aha son alt köşedeyim. Son alt köşedeyim.
Hadi ben de oradayım. Oğlum sol alt.
Neredesin hani?
Bu ne ya? Gel lan gel hadi.
Lan git lan.
Burak.
Hadi lan. Neredesin hadi ben son alt köşedeyim.
Ananı avradını. Şu an Ahmet Aga beni yiyor. <laughs> Burak sağ en alt köşeye gelebilir mi?
Oo, bizim Ahmet Aga mı? Tamam. Geldim en alt köşedeyim şu an.
Sağ sağ. Ha?
İşte.
Sağ en alt köşe.
Lan yemeyin. Tamam.
Bak solla sağını karıştırma bak.
Geliyor. Aa, ağzını... Lan oğlum millet niye yiyor beni hep be? Ah geldim. Tam yanında doğdum lan.
Hadi bekle geliyorum ben. Şu an ortadayım. Kocaman oldum.
Sağ en alt köşeye gel. Sağ en alt.
Kocaman oldum şu an. Yavaş geliyorum. Kocaman dediğim de o kadar büyük değil.
Ağzını sıçayım senin ya.
Ya Burak.
<laughs> Ben oynayamıyorum işte.
Oğlum mal mal şeyler yapıyorsun. Uf şunu yesem.
İlk listede misin lan senin adın?
Şunu yesem birinciyim. Şu pro time yesem birinciyim. Hadi be. Burak sağ en alttayım ben.
Ahmet Aga, Ahmet Aga.
Sağ en alttayım ben.
Ağzına tüküreyim. Sağ en alt alttayım ben de. Evet. Yes, come on.
Tamam geldim hadi neredesin?
Ya oğlum Protean beni.
Oy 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 şu an gelemem.
Protean hep.
Şu an gelemem. Öküz gibi bir tane mavi var.
Gelemiyorum ben.
La geliyor.
Öküz mavi beni yedi.
Mavim. Ananı avradını ettiğimin mavisi. Şerefsiz ya. Bana küfür.
Yedi mi?
Yedi ya. Bana küfür etti. Biz bir buluşmadık ki.
Ağzına <laughs> Oğlum buluşma olmuyor işte bu oyunda aslında. Yeniliyoruz hep.
Tamam bir kez son bari buluşalım la. Bir kez videoyu bitirecek. Bir buluşak bari ya.
<laughs> Video böyle gitti. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Ver. Mallık da geçsin de. İkinci video buluşma olmasın oğlum. Saçma sapan oluyor video yoksa.
Anca mal mal birbirimizi alıyor.
Şuraya gel lan. Sağ en alt bak sağ. Sol değil sağ.
Geldim ben geldim. Al abi biri beni yiyecek ha. Boşluk atsa bittim. Aa attı bittim.
<laughs> Yendin mi lan?
Yok yok. Ananı yendim ya.
<laughs> Oğlum sen niye?
Yendim ya. Ya mal mal.
Tüküreceğim içine ya.
9'da.
Ha, space at hadi sen de at bari, sen de at.
La git tamam. Sağ en alt köşedeyim. Lan git kocaman mavi var, git git.
Gel gel, space atma, ne meraklı insanlarmış ya.
Vallahi.
La bir büyüyün de göstereceğim.
Sağ en alt köşedeyim.
Ananı avradını küçücüğüm öküz kadar adam bana space atıyor. Allah'ım ya.
Sağ en alt köşedeyim ben.
La bana ne lan?
<laughs> Yedim vallahi yedim bak. Adam olun. Space atıyorlar lan gitler anasını.
Geliyorum bekle.
Aha adam beni yedi anasını.
Geliyorum bekle. Yedi mi?
<laughs>
Oha.
10 dakika oldu lan. <laughs> Konuşamadık.
He. 11 dakika olsun ya, 11,5 dakika falan olsun, bitirecek hemen ya işte.
La git artık buluşma derdine de fastına da bıktım ha artık. Aha benim skinimin aynısı. Açık git tamam, benim skinimin aynısını yapmışsın.
Hadi şunu bir yesem.
Ben adamı yiyorum yiyorum. <clears throat> Anasını geliyorlar beni yiyorlar onlar.
Bari sağ en alt köşeye gel de öyle bitirek videoyu beraber.
Tamam dur. Lan inşallah geliriz hadi. Allah'ım besle beni yavrum.
Hadi çabuk bak çabuk. Gene 7 saat beklemek istemiyorum ben.
Oğlum ben <laughs> sana en alt köşede geziyorum hep. Sen sağ en alt deyince bir saatte geliyorum anasını sanıyorum.
Hadi ya şu Bolita. Aha beni yemliyor la, beni yemliyor. Al bebek. Hadi hadi ortak, hadi ortak. Şerefsiz. Uy.
Açtım.
Al bebek, al bebek. Hadi biraz da sen de ver. Sen ver biraz da. Sen ver biraz daha. La versene. Şerefsiz ya.
Besliyorlar lan seni.
Aha besliyor. Yeminle besliyor.
Besle besle.
Hadi hadi etçik daha, etçik daha.
Lan gel dur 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 dur. Bolita git.
Aa gel.
Aha.
<laughs>
Yeme. Çık. <laughs> Dur dur sağ en alt yakınım zaten.
Hadi çabuk ya.
Buluştuk beni yedin bak iki etti bu.
Oğlum küçücük geliyorsun <laughs> sen de ya.
Sağ en alt köşe.
Bit kadar gelmişsin.
<laughs> Ne yapayım hızlı gelmek için.
Hadi bak. Ben videoyu bitiriyorum.
Tamam.
Oha geldi adam.
<laughs>
<laughs> Hadi bak. Sağ en alt köşedeyim.
Kapat.
Neredesin?
Aha geldim vallahi geldim bekle. Aynen de kapatak. Bak sağ en alt köşede bekliyorum.
Ya aha öldüm.
<laughs> Yemin et.
Hadi ben bitiriyorum videoyu. <laughs>
Ben de bitiyorum öldüm zaten.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı.
Önce sen bitir.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.